Hocam seanslar takribi kaç para acaba?
Seans başı 150 dolar.
Kaç?
150 dolar.
TL'de değil.
Değil.
Hocam ufak bir kerat cetveli hesaplamasıyla sana aşağı yukarı 3000 dolar para vereceğim ben ya.
Vallahi bilemiyorum, aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek işte.
Bak, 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 pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Aşağı yukarı öyle olsun. Bak triplere bak. Oğlum bana bak. Sen benim alacaksın, psikolojimi düzelteceksin de ben sana 3000 doları verdikten sonra gene bozulacak benim psikolojim.
Recep Bey, bizde standart bir uygulama var.
Bak! Standart uygulamanı başlatma bana burada. Yazıklar olsun sana be. Utan be kendinden. Takmış yeşil askıyı, binlerce zerzevatı doldurmuş vücuduna geçmiş bana burada akıntısıyı. Yazıklar olsun sana. Bir dosyamı da başka doktora göstertirim kendimi, daha az ederim. Yazık be. Kendim bakıp anlamaya çalışırım hastalığım neymiş. Baklavamı da sana bir daha da baklava. Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava sana. Nah baklava. Sahtekar, kalpazor, kalpador.